Buyur. Ama az kaldı az. Kurtaracağım hastaneyi sizin gibilerden.
Hoş geldin.
Merhaba Aysun Hanım.
Merhabalar. Ali, nerelerdesin bakayım sen? Çok özledik seni. Görmeyeli pek bir yakışıklı olmuşsun.
Ali Mehmet abisine teşekkür etmek için geldi Aysun ablası. Doktor bey müsait mi? Görebilir miyiz?
Aa, değil. Doktor bey e, müsait değil çünkü kendisi bu aralar gitgelli. Yani hasta bakacak vakti falan da yok. Biz Aysun Hanım, hanımefendileri yavaştan değil mi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen benim adıma karar verme istersen ha. Benim Ali'ye ayıracak her zaman vaktim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Bey'im. Ali sizi çok özledi. Tutturdu ille de gidip göreceğim diye.
Öyle mi? Ali ne haber?
İyiyim Mehmet abi.
Aysun'cum, sen misafirlerimizi benim odama götür. Ben iki dakika sonra geliyorum.
Tabii doktor bey. Buyurun. Ali hadi sen de gel.
Hayırdır sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
Hastanenin vitrinini daha kaliteli yapmaya çalışıyorum.
Senin o kalitesiz dediğin insanlar bu hastanenin yardım fonundan yararlanan insanlar Engin.
Heh, işte ben de tam olarak bundan bahsediyorum zaten. Senin yüzünden hastane raydan çıktı. Fakir fukaranın umut kapısı olduk.
Ben bu hastanenin başında olduğum sürece o umut kapısı asla kapanmayacak. Bunu o kafana sok.
Oh! İşte bunu duyduğum iyi oldu. Amcanın foyasını ortaya çıkarınca artık seni de buradan şutlarım. Yakın zamanda senin bu biçimsiz hasta profillerinden de kurtulmuş oluruz. Amcan da annemi boşamaya karar verdiğine göre kırdığı cevizler yavaş yavaş ayağına dolanır. Yani bunları yaşaman an meselesi kuzen.
Ah be amca, ah be amca.
Perim, bir tanem. Ya ben dün gece yine uyuyamadım sensiz.
Artık böyle Hayati. Tamam Hayati. Bak hala evdeyim. Hala hapisim. Görüyorsun. Alçılar bacaklarımdan çıktı ama kaderimden çıkamadım. Ne zaman saklanmadan, gizlenmeden hayatı yaşayabilirsem, ne zaman seninle özgürce dışarıya çıkabilirsem, o zaman benimle uyursun canım. Bay bay.
Yok yok. Ben bu kadını bir dışarı çıkarayım, bir havalansın, bir sakinleşsin be.
Amca.
Ne oldu yeğenim?
Amca çok dikkatli olman lazım. Benim evimden taşınman lazım ve Pero'yla görüşmemen lazım.
O niye o?
Niye mi? Ya Engin'in nefesi ensemizde. Her an öğrenebilir Pero'yla olan ilişkinizi ve eğer öğrenirse...
Hastaneyi elimizden alırlar değil mi? Biliyorum.
Bak hastanenin elimizden gitmesi umurumda bile değil amca. Ama Engin o yardım fonunu kapatır. Ve eğer öyle bir şey olursa... Öyle bir şey olmasın amca. Sakın olmasın.
Bıktım usandım yalnızlıktan.